Mesela yazdığı ucube bir şarkının sözleri arasında Hazreti Adem ile Hazreti Havva'ya cahil diyen sorumsuz ve şuursuz bir sanatçının alamet olarak bindiği sefalet ve rezalet hali dünyevi kıyameti olan cehalet çukurunun açık seçik bir numunesidir. Bu sanatçıya diyorum ki serçeysen serçeliğini bil, sakın kuzgunluğa heves etme. Bu tiplerin kafaları arızalı, kalpleri taşlı ve dikenlidir. Ahlı, aklın, ahlakın, bilimin ve inancımızın öncüleri olarak gördüğümüz birçok milli ve manevi şahsiyet cehaletin lincine uğramıştır. Bununla birlikte yüce dinimiz pek çok buhtana, pek çok yalan ve saptırmaya maruz kalmıştır. Enes Kara'nın intiharını cahilce, bağlamından kasten kopararak belirli hedefler kapsamında sorgulayan, yargılayan, ardında da toptancı yaklaşımla inanan insanlarımızı linç etmeye kalkanlar birlik, dirlik, kardeşlik ve dayanışma ruhumuzu hazmedemeyen uşaklaşmış mihraklardır. Merhum Nurettin Topçu hocamız diyordu ki, Müslüman Türk'ün mektebi, marif, metafizik ve ahlak prensiplerini Kur'an'dan alarak Anadolu insanının ruh yapısına serpen ve orada besleyen, insanlığın üç bin yıllık kültür ağacının aramızdaki yemişlerini toplayacak evrensel bir ruh ve ahlak cihazı olacak. Merhum düşünürümüz Ziya Gökalp'e göre İslam görkemli ve üstün bir medeniyet inşa etmek kudretine sahiptir. Geçmişte bunun örnekleri görüldüğü gibi bunun da tekrarı mukadderdir. Ancak bunun için İslam'ı ana kaynaklarından doğru bir şekilde bulup çıkaracak içtihat kurumları gerekmektedir. Ziya Gökalp, Müslümanların geri kalmasının nedenlerini medreselerde verilen eğitime bağlamıştı. Dün medreseler vardı, günümüz şartlarında ise bahse konu eğitim merkezleri ilahiyat fakülteleridir. Gökalp'e göre aileden başlayarak aşama aşama genişleyen, etap etap güçlenen milli ve manevi terbiyenin genel amacı fertleri sosyal hayata hazırlamaktı. Büyük mütefekkirimiz din eğitiminin hayattan kopuk, tek düze ve kuru bir anlatımla yapılmasının sonuç vermeyeceği hususunda neredeyse ittifak halindeydiler.
Bugünkü şartlarda her fırsatı ganimete çevirme gayesi taşıyan sözde aydınların, sorumsuz siyasetçilerin, satılmış kalemlerin, bazı din bezirganlarının maneviyatımıza kurdukları tuzaklar, attıkları iftiralar, yaptıkları kötülükler ne yarına ne de yanlarına bırakılmayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin maneviyat kundakçılığından mütevellit kabarık sicilini temizlemeye hiç kimsenin nefesi de yetmeyecektir. Bir C H P'linin çıkıp Kemal Kılıçdaroğlu için bizim genel başkanımız peygamber soyundan gelir ama kimseye anlatmaz, bununla çıkmaz kamuoyuna sözleri manevi dolandırıcılığın, siyasi kalpazanlığın yeni bir türüdür. Bu sözler siyasi cehalet olmasının yanında sakat bir kifayetsizlik, skandal bir küstahlıktır. Şayet Kılıçdaroğlu Efendimizin soyundan geliyorsa, onun ahlakıyla aklanma, ahlaklanması, imrenilecek hayatını örnek alması, ihlasıyla bezenmesi, imanıyla bütünleşmesi, beklenen olması gereken bir insanlık halidir. Ancak böylesi ve mütekamil ve hayranlık uyandıracak manevi yüksekliğinin kırıntısı dahi kendisinde yoktur. Bilindiği gibi çelişkide bocalayanlar yanlışı savunacak her gerekçeyi bulma hususunda marifetlidirler. Siyasi ikbal ve ihtiraslarının ambargosu altında ezilip büzülen, Türkiye karşıtlarının uydusu haline gelen milli ve manevi değerlerimizin tahribine hizmet eden siyasi bir anlayışın Efendimizin soyundan geldiğini iddia etmek münafıkça bir uydurmadır. Ve A'dan Z'ye sahtekarlıktır. Kılıçdaroğlu geçen hafta ziyaret ettiği Zonguldak'ta sosyal kimlikler üzerinden konuştuklarını söylemişti. Aslında kimlik siyasetinin dibini boylayan bu şahıs dini kimlikler üzerinden de siyaset yapmadıklarını açıklamıştı. Kısacası yine yaş tahtaya basmış, yine çuvallamış, patent haklarına sahip olduğu yalan makinesini bir kez daha çalıştırmıştı. Ayrıca Zonguldak'ta mevcut kömür rezervini anlatmak isterken milyar ton diyeceğine milyon ton, uzun Mehmet yerine uzun Hasan demiş, dili damağına dolaşmış, komik durumlara düşmekten kurtulamamıştı. Çünkü kalbi başka, dili başka, fikri başka, zikri başkadır.
Üzüldüğümüz husus böyle bir zihniyetin gerçekleşmeyecek bir rüya olsa da Türkiye'yi yönetme amacı taşımasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti terörist Demirtaş'ın yanında Sorosçu Osman Kavala'nın izindedir. Dün bu Sorosçu'nun duruşmasına C H P'li milletvekillerinin yanı sıra bazı dış misyon temsilcilerinin de katılması tam bir garabet ve suçüstü halidir. Anlayamadığımız nokta C H P'lilerle birlikte yabancı ülke diplomatlarının mahkemede ne aradıklarıdır. Türk yargısı bağımsız ve tarafsızdır. Hiçbir ülke Türk adaletine yön veremeyecek, istikamet çizemeyecek, etki edemeyecektir. Aksi davranış hukuk ve egemenlik haklarımıza saygısızlıktır, saldırganlıktır. Osman Kavala Türkiye'yi sevmemesine rağmen özellikle bu C H P'li yöneticilerinin Kavala ilgisi neye yorumlanmalı, nasıl yorumlanmalıdır? Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasında Cumhurbaşkanları adayları arasında Sorosçu Osman Kavala da mı bulunmaktadır? Ne oldu? Kavala'nın tutukluluğu devam edince karalar mı bağladınız? Mateme mi gömüldünüz? Besmele duymuş şeytana mı döndünüz? Geçen haftaki grup toplantı konuşmasının bir yerinde bu Bahçeli'ye kapak olsun diyen Kılıçdaroğlu'na önemle ve öncelikle hatırlatırım ki biz şişe veya tencere değiliz ki kapak bizi bulsun. Kapak bizimle buluşsun. Sen kendine bak. Aynanın karşısına geçip aldığın ve başına geçirdiğin gazoz kapaklarını teker teker saymalısın. Sana yakışan ve yakışacak olan da aynısıyla bu olacaktır. Sayın Kılıçdaroğlu, sokak lambası gibi olma ki kime yandığın, kime ışık salladığın belli, saldığın belli olsun. Doğrusunu isterseniz bu yılki piyangonun Kılıçdaroğlu'na çıkmadığına, talih kuşunun başına konmadığına çok şaşırdım. Halbuki bütün numaralar ondaydı. Bütün onunla, oyunlar onunlaydı. Biz bunu biliyoruz, millet de biliyor, gerekli demokratik faturayı kesmek için de uygun zamanı bekliyor. Değerli milletvekilleri, C H P Genel Başkanı üç aya kadar birinci parti olabiliriz kehanetinde bulunmuş. Bu görüşü neye dayanarak, hangi siyasi ve sosyolojik gelişmeleri yorumlayarak, nasıl bir fal açarak telaffuz ettiği meçhuldür, muammadır. Zillet ittifakı dağınıktır, uyumsuzdur, tenakuzdadır. Çürükte ipte çambazlığa özenmektedir. Bu ittifakın henüz Cumhurbaşkanı adayı bile yoktur.
Siyasi ve ekonomik hedeflerinden bahseden, dahası kendi aralarında bilen ve paylaşmaya cesaret edecek tek bir kişi yoktur. Serok Ahmet belirsizlikten istifade ederek aklınca inisiyatif üstlenmiş, yaklaşık on gündür Cumhuriyet Halk Partisi'nden ipine kadar, ev toplantılarından akşam yemekli buluşmalara kadar ziyaretleri sıklaştırmış, deyim yerindeyse mekik dokumuştur. Serok bildiğimiz Serok'tur, hep aynı hikaye, hep aynı hezeyandır. Anlaşıldığı kadarıyla Serok ittifakta kendisine yer açabilmek, kendini kabullendirebilmek amacıyla yeni bir ittifak tasarımı için devreye girmiş, kolları sıvamıştır. Zillet ittifakının yakıtı bitmiş, şanzımanı dağılmış, arabası yolda kalmıştır. Serok'un önerdiği yeni ittifak modeli ise denize düşene yılana sarılmasını tavsiye eden bir kurnazlıktan, rant ve ikbal hesabından başka bir şey değildir. Zillet ittifakı millete güven vermekten çok uzaktır. Ne söylediği, neyi savunduğu, politikalarının maksat ve muhtevası belirgin değildir. H D P'nin masa altında, diğer altı partinin masa etrafında konuşlanmasıyla hazırlandığı anlaşılan güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmasından henüz hiç kimsenin bilgisi de yoktur. İktidar ve sistem değişikliğini arka arkaya seçim ve referandum sarmalı ile temin etme vaadinden başka somut ve ikna edici hiçbir şey ortada görülmemektedir. Zillet İttifakı Türkiye'nin önündeki on yılını gasp etmeyi, milletimizin umutlarını ve hayallerini kırmayı, bunun yanında tarihin akış istikametini tersine çevirmeyi siyaset zannedecek kadar gerçeklerle bağ ve bağlantısını koparmıştır. Bütün bu gelişmelerin ışığında diyebiliriz ki, güçlendirilmiş parlamenter sistem hazırlığının nasıl ve ne zaman açıklanacağı, bunun içinde kimlerin yer alacağı, sunumunun nasıl yapılacağı, muhatap parti başkanlarının oturma düzeninin nasıl sağlanacağı, baştan ayağa tartışmalı ve sancılı bir sorun demeti haline karşımızdadır. Hakikaten C H P, İP ve diğer yedekli aslikler zillettedir, ziyandadır, hüsranın pençesindedir. C H P Genel Başkanı'nın kendilerini tarif etmek için söylediği "biz de sütten çıkmış ak kaşık değiliz" beyanı aleni bir iftiraname, itirafname olduğu kadar aşırı kirlenmenin de tasdik ve teyididir. Cumhur İttifakı özü itibariyle bir ahlak ve adanmışlık ittifakıdır. Cumhur İttifakı istikbalin gücü, istiklalin güvencesi olan bir ittifaktır.
Dünümüz bellidir, bugünümüz bilinmektedir. Gelecekte ulaşmak istediğimiz hedefler ayrıntılarıyla milletimizin bilgisindedir. Türkiye zillete düşmeyecek, zillete yenilmeyecek, varlığını ve birliğini Cumhur'un kutlu iradesiyle sağlam esaslara bağlayacaktır. Çıkmaz sokak, suyu çekilmiş dere yatağı, çatlamış toprak, kökü çürümüş ağaç, ürünsüz tarla gibi, tutmuş tencere, pusulası bozuk tekne, bayraksız direk, yarınsız insan neyse zillet ittifakı odur. Bu ittifak terör ve bölücülükle ortaktır. Bu ittifak Türk ve Türkiye düşmanlarıyla al tekke ver külah içindedir. Bir H D P'li bölücü hikayemizin bittiğini söylemiş. Bizim hikayemiz değil, milli hissiyatla karılmış hakikatimiz vardır. Yazan ve yükseğe çıkaran da büyük Türk milletidir. Türk milleti caniye ve cellada ruhsat vermeyecek kadar asildir, azizdir, neciptir.